Cümleten selamun aleyküm. İnşallah bu haftaki psikoloji seminerimizin konusu erteleme ile Başetmek. İçerik olarak erteleme süreci, ertelemenin nedenleri, aşamaları ve erteleme ile baş etmek konularına değiniyor olacağız inşallah. Erteleme problemi yaşayan insanlara baktığımızda genelde o işi yapmayı düşünürler ancak eylem dönemine bir türlü geçiş yapamazlar. Mesela ders çalışmak, kilo vermek, zararlı bir alışkanlığı bırakmak gibi durumlarda genelde düşünce yani niyet vardır ancak hazırlık ve eylem dönemine geçilememiştir. Kişi yapması gereken işi geciktiriyor yahut da yapması gereken zaman dilimi içerisinde yapmıyorsa olumsuz duygular hissetmeye başlar. Geçerli bir neden olmaksızın işler geciktirilir. Öncelikli olan iş yerine ertelenebilecek olan iş yapılır. Yani aslında hoşlanılmayan işten kaçılır. Bu da zamanla kişisel huzursuzluğu getirir. Ertelemenin nedenlerine bakacak olursak, zaman yönetimi yetersizliği bunun bir sebebi olabilir. Bir işi gerçekleştirebileceğine dair inançları, o işe dair hissettiği rahatsızlık veyahut da mükemmeliyetçi yapıdan dolayı başarısız olma korkusu, gerçek dışı beklentiler, reddedilme, terk edilme korkusu, beğenilmeme korkusu veyahut da çalışma alışkanlıklarıyla alakalı olabilir. Ertelemenin aşamaları nelerdir? Yapmak istememek, ne yapacağıyla ilgili kararları almaktan çekinmek, işi daha sonra yapacağına dair kendisine sözler vermek, yapılacak olan iş için kendisine verdiği sözleri tutmak yerine kendisini oyalamak, kendini haklı çıkarmak için bahaneler bulmaya çalışmak, yapılmayan işten dolayı oluşan suçluluk psikolojisinden kurtulmak için kendisini temize çekmeye çalışmak. Aslında baktığımızda erteleme bir alışkanlıktır. İşleri bitirmemek veyahut da yapmamak bu aslında suçluluk, acı, utanç ya da bir korkudan kaçış anlamına geliyor olabilir. Bir zaman sonra kişi artık bu yüzden kendisinden nefret etmeye başlayabilir. Ancak bundan kurtulacak gücü yok diye düşünmektedir. Bundan kurtulamamanın altında aslında iyi niyet yatıyor gibi görünür. Sonra yaparım, zamanım yetmiyor, zamanım yok, bitirmeye zaten çok az kaldı, nasıl olsa yaparım, önce bir şunu halledeyim gibi düşünceler, yani bahaneler ertelemenin altında yatan iyi niyet gibi görünen nedenler olabilirler.
Ve bu erteleme sonucunda bir problem yaşandığında ise günah keçileri genelde şunlar olur. İmkanlarım yetersiz, kendime zaman ayırmam lazım, kendime zaman ayıramıyorum. Başkalarına da zaman ayırmam lazım, onlara da zaman ayıramıyorum. Veyahut da şu kişinin yüzünden, bu olayın yüzünden gibi günah keçileri bulunabilir. Yapılması gereken, tamamlanması gereken görev, iş yapılmamıştır ve bunlar kimi zaman da ciddi problemlere sebep olabilir. Örneğin sağlıkla alakalı yaşanılan ciddi bir problem vardır ve doktora başvurmak için bir girişimde bulunmayıp erteleme yapılıyor olabilir. Bu da bazen kolaylıkla halledilebilecek durumların daha da büyümesine sebep oluyor olabilir. Kimi zaman da günlük işlerden küçük gibi görünen bir odanın toplanılması, bir dolabın düzeltilmesi veyahut da bir yakının aranılması gibi işler de olabilir. Bunlar da küçük görülen ama aslında etkileri bize çok olan noktalardır. Ertelenen şey her ne olursa olsun aslında bizi aynı noktaya getirir. Ertelenen şey bir diğer işi etkiler. Ertelenen, yani yapılamamış, bitirilememiş işler birikirler, birikirler, birikirler ve içinden çıkılmaz bir hal alabilirler. Bu durumda insanda yetersizlik, umutsuzluk, çaresizlik, suçluluk gibi duygulara sebep olabilir. Bunların en olumsuzu da kişiyi sosyal yönden, akademik yönden ve kişisel konularda başarısızlığa götürür. Bazı insanlar da şöyle düşünürler. Evet, ben erteliyorum ama bundan bir rahatsızlık duymuyorum. Hayatıma bu şekilde devam ettirmekte bir problem görmüyorum diyebiliyorlar. Peki bu sizin için bir problem mi değil mi? Bu kısma bakalım. Yapmam gerektiğini biliyorum ancak kendimi huzursuz veya yorgun hissediyorum. Kontrolün bende olmadığını hissediyorum. Kendime olan güvenimin, saygımın da azaldığını düşünüyorum. Yapamayacağımı, kararlarımı veremeyeceğimi hissediyorum. Ertelemem yüzünden çevremdekilerin de bana saygısının, inancının azaldığını düşünüyorum. Yaptıklarım yapabileceklerimin çok altında. Ertelemem yüzünden ilişkilerimde çatışmalar yaşıyorum. Bu davranışım kişisel amaçlarıma ulaşmamda engel oluşturuyor. Eğer bu ifadelerden en az iki tanesine evet bunları yaşıyorum diyorsanız erteleme sizin hayatınızda bir problem oluşturuyor diyebiliriz. Peki erteleme ile nasıl baş edebilirsiniz? Öncelikle nelere ertelemiyorsunuz? Bunlara bir bakabiliriz. Neden ertelemiyorsunuz? Bu soruların cevabını vermekte fayda var. Dinlenmeyi ertelemiyorsak, Telefonda gezdiğimiz sosyal ağları ertelemiyorsak, televizyondaki dizileri, programları izlemeyi ertelemiyorsak bizim öncelikle işlerimizi aciliyet ve önem bakımından değerlendirmemiz yararlı olabilir. Neleri ertelediğinizi düşünüp bunları konularına göre sınıflayabilirsiniz. Örneğin okulla ilgili olanlar, kişisel gelişimle ilgili olanlar, evde yapılması gerekenler, arkadaş ve akrabalar için yapılması gerekenler gibi. Ertelenen işleri sınıfladıktan sonra bunları neden ertelediğinizi düşünüp yazabilirsiniz. Bu nedenler gerçek engeller mi yoksa aslında mazeret mi? Erteleme ile alakalı ikincil kazançlara bakılabilir. Yani ertelemek onun ne işine yarıyor? Risk almamak, kolaya kaçmak veyahut da hep meşgul görünmek. Onun hep aslında bir işi var. Çünkü erteliyor, o işi yapmadığı için hep meşgul gibi görünmek. Ertelenen işle ilgili temel altyapıya bakılabilir. Yani bilgi eksikliği, beceri eksikliği varsa bunlar tamamlanmaya çalışılabilir. Bazen de bilgisizlik, belirsizlik kişinin o işe girişmesini engelleyebilir. Ertelemeye sebep olan korkular, kaygılar var mı? Bunlara bakılabilir. Yaşanılan korku ve kaygılarla alakalı olumsuz, gerçekçi olmayan düşünceler neler? Bu gerçekçi olmayan düşünceleri daha olumluları ile değiştirebiliriz. Bunu yapacağım demek yerine bunun için elimden geleni yapmaya çalışacağım gibi. Ertelenen işlerle alakalı tekrar gerçekçi ve somut amaçlar belirlenilebilir ve ardından da bu amaçlara ulaşmak için yardımcı olacak küçük adımlar oluşturulabilir. Her zaman bir işe başlamak için motivasyonumuz çok yüksek olmayabilir veyahut da çok çok aşırı heyecanlı, istekli olmayabiliriz. Bunu beklemek de ertelemeye sebep oluyor olabilir. Ve en önemli nokta, yapılması gereken en mühim konu da harekete geçmek. Sadece düşünerek, sebepler bularak, bunlara gerekçeler bularak bu durumdan kurtulmak mümkün değil. Durumumuzdan yakınarak veya ilham gelmesini bekleyerek de erteleme ile baş edilemez. Küçük adımlarla da olsa bir başlangıç yapmak en büyük motivasyon olabilir. Ne zaman, ne zaman başlayayım diye düşünmek yerine şimdi, hemen, şu anda başlamak. Bazen de istek ve heyecan eyleme başladıktan sonra gelir. Her ne kadar bahaneler üretiyor olsam da bütün bahaneleri bırakıyorum ve işe başlamayı, ilerlemeyi tercih ediyorum. Her ne kadar sürekli tembellik ediyor olsam da bu alışkanlıktan kurtulmaya hazırım.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini bilin buyuruyor. İhtiyarlıktan önce gençliğin, hastalanmadan önce sıhhatin, fakirlikten önce zenginliğin, meşgul zamanlardan önce boş vakitlerin ve ölümden önce hayatın. Buhari. Bazen de dünya işlerine dalıp hayır işlerini ertelemek, farz ibadetleri ertelemek insanların gafleti olabiliyor. Yarın yaparım, namaza yarın başlarım, oruca yarın başlarım gibi düşünceler sonu gelmeyen bir ertelemeye kapı açabiliyor. Ancak belki yarın olmayabilir veyahut da yarın bugünkü imkanlarımız olmayabilir. Hz. Mevlana Mesnevisinde şöyle bir hikayeden bahsediyor. Adamın biri yol kenarına diken ekmiş. Önceleri zararsız gibi görünen dikenler zamanla gelip geçenleri rahatsız etmeye başlamış ve şikayetler artmış. Fakat adam bu şikayetleri duymazlıktan gelip erteliyormuş. Derken Allah-u Teala'nın bir veli kulu gelip adama dikenleri sökmesini söylemiş. Adam da bir hayli gün var, bugün olmazsa yarın, bir gün mutlaka o dikenleri sökeceğim demiş. Bunun üzerine Allah dostu adama şöyle demiş. Hep yarın diyerek bu işi erteliyorsun fakat bil ki günler geçtikçe o dikenler büyüyüp güçleniyor, sense güç kaybediyorsun. Dikenler gençleşiyor, sense giderek ihtiyarlıyorsun. Konuyla alakalı bir rivayette de cehennem halkının en fazla çığlıkları güzel işlerini, tövbelerini tehir etmekten, ertelemekten, yarıncılıktan kaynaklanır. Yarıncılardan olmamak dileğiyle, bugünün işini bugün yapıp ertelemeyenlerden olmak dileğiyle. Yine Sufi vaktin çocuğudur diye Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Vakit neyi gerektiriyorsa ertelemeden onu o anda yapabilenlerden olmak duasıyla. Haklarınızı helal edin. Sürçülisan ettiysek affola. İnşallah önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.